Annemi ve babamı bilmeyerek yaptıkları hataların sorumluluğundan ve suçluluğundan azat ediyorum. Çocuklarımı beni gururlandırmaları gereği inancından azat ediyorum ki, sadece kendi kalplerinin onlara seslendiği yöne doğru rahatlıkla gidebilsinler. Eşimi beni tamamlaması mecburiyetinden azat ediyorum. Ben eksik değilim. Çevremdeki her canlıdan her an yeni bir şey öğreniyorum. Ailemin atalarına ve büyük ebeveynlerime benim şu anda hayatta olmamı sağlayacak şekilde var oldukları için teşekkür ediyorum. Onları geçmiş hatalarından, tamamlanmamış arzularından azat ediyorum. Her birinin zamanın ve koşulların gerektirdiği en doğru şekilde davranmaya gayret ettiğinin farkındayım. Onları seviyorum ve onurlandırıyorum. Kimseden saklayacak bir şeyim olmadığı gibi kimseye bir borcum da yok. Kendim, olduğum gibiyim. Kalbimin bilgeliğini izleyerek ve kendime dürüst olarak yaşam yolumu yürürken huzurumu ve mutluluğumu gölgeleyebilecek olan, görünen ya da görünmeyen tüm bağların sorumluluklarından kendimi azat ediyorum. Kendi huzurum ve mutluluğum yegane sorumluluğumdur. Ötekilerin beklentilerini karşılamak üzere yüklendiğim tüm rollerimi bırakıyorum. Kendimi onaylıyorum ve kendime saygı duyuyorum. Benim ve senin içimizdeki yüceliği selamlıyorum ve hatırlatıyorum. Biz özgürüz.